Rabbime binlerce şükürler olsun diyorum.
Kütahya Belediyesi ile Güvenlik İş Sendikası arasında yirmi dört ay süreli toplu iş sözleşmesi imzalandı. Törende konuşan Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık, elli iki güvenlik görevlisini kapsayan sözleşmenin hayırlı olmasını dileyerek sözleşmeyle belediyedeki özel güvenlik görevlilerinin eşit haklara sahip olacağını söyledi.
Sözleşmemiz bir Temmuz iki bin yirmi tarihinden otuz Haziran iki bin yirmi iki tarihine kadar geçecek süreyi kapsamakta. Daha önce belediyemizin bünyesinde çalışan işçilerimiz için belirlediğimiz hakların tamamını özel güvenlikçi personelimiz için de belirledik. En düşük asgari ücreti eline geçecek net maaş olarak üç bin iki yüz lira ve üzerinde olacak şekilde bunlara da uygun gördük.
Güvenlik İş Sendikası Genel Başkanı Ömer Çağırıcı da imzalanan toplu iş sözleşmesiyle elde edilen ücret zammın toplam yüzde otuza yakın artış olduğunu ve sosyal yardımlarda da iyileştirme yapıldığını belirtti.
İlk yıl ve ikinci yıl, ilk yıl yüzde yirmi, ikinci yıl yüzde otuza yakın bir zam var. Burada arkadaşlarımız ziyadesiyle bu zamdan memnun. Siz burada özel güvenlik emekçilerinin yanında oldunuz. Onların haklarını teslim ettiniz. Bugün bizler de özel güvenlik emekçileri adına bu toplu sözleşmeye sizlerle beraber, M İ S Genel Sekreterimizle beraber de imza altına alacağız.
Konuşmaların ardından toplu iş sözleşmesi imzalandı. Daha sonra Başkan Işık'a hediye takdim edildi.
Türkiye haritası üzerine çekiyoruz başkan.